Ölçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı karış. Yaklaşık olarak yüz otuz santim. Hmm. Şu haliyle on iki on üç kilo gelir. Evet, gördüğünüz gibi bu bayağı bayağı bir sağlam balık. En az bir yirmi kilosu rahat var. Şu anda hala canlı. Gördüğünüz gibi hala canlı. Bu beleş bir balık. Ölçelim kaç santim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi buçuk. Balıkların ikisini yan yana getirdim. Aradaki farkı görebiliyorsunuz. Şu bayağı bir büyük yani biz avlanmaya gideriz, balık avlayamayız. Bazen böyle beleş balığa da hayır demeyiz. Bunu hala canlı görüyorsunuz. Bu da hem canlı. Bunları suya atsam zaten büyük ihtimalle yaşayacaklardır. Bundan dolayı bunları kolu komşuya dağıtırız. Çünkü Kurban Bayramı'ndan sonra balık avlamaya gitmedim. Böyle beleş balık kimseye nasip olmaz. Yani rast gelsin diyemeyeceğim çünkü balık beleş geldi. Oh, ama sağlam balık. Büyük ihtimalle buraya yumurta kurmaya gelmişlerdir. Bu balık tahmini olarak yirmi yirmi beş kilo arasında eti gelir. Eğer kantar bulursam tartacağım. Şu anki haliyle otuz beş kırk kilo arası bir şey. Çünkü tek başıma kaldıramadım. Eve gidince bunu tartıp size göstereceğim. Eğer balığı kaldırabilirsem tartacağım ama bir türlü kalkmıyor. Balığımızı temizledik. Şu anda tahmini olarak e, kırk kilo geldi. Çünkü kendisi yirmi beş kilo geldi. Et olarak şu andaki et haliyle yirmi beş kilo geldi. Zaten balığın üçte biri pisliğe gidiyor. Diğer videolarımıza görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.